Pratik yoldan yapalım. A parantezini alırsak A çarpı A artı bir olur. Ardışık sayılardır bunlar. Hangi ardışık sayıları çarparsak on iki ile kırk iki arasında olur. üç ile dördü çarparsak on iki olur. Bunu alamayız. Sonra dört ile beş, beş ile altı ve altı ile yedi. Buradan da kırk iki çıkar. Yine eşit değildir. Bunu da alamayız. Dolayısıyla A çarpı A artı bir dediğimizde A değeri dört ile beş olabilir. dört ve beş. Tam sayı dediği için bunların negatifleri de mümkün. Yani eksi beş ile eksi dördün çarpımı da olabilir. Eksi altı ile bir fazlası eksi beşin çarpımı da olabilir. Yani buna göre A eksi beş ve eksi altı da olabilir. Topladığımız zaman bunlar gider. dört eksi altıdan sonuç eksi ikidir. Önce baştaki iki tanesini alalım. iki eksi x kare büyüktür x kare artı üç x. Sonra da son iki tanesini alacak olursak x kare artı üç x büyüktür x eksi bir oldu. Eşitsizlik sistemi haline geldi. Burada hepsini sağ tarafa toplarsak burada sıfır olacak. iki x kare artı üç x eksi iki olur. Çarpanlara ayıralım. iki x'e x deriz. Bu da bire iki olsun. Buna artı buna eksi diyecek olursak bu şekilde çarptığımızda dört x eksi x'ten üç x gelir. Yani iki x eksi bir çarpı x artı iki şeklinde yazılabilir. Bunun kökleri x eşittir bir bölü iki ve x eşittir eksi ikidir. Diğerine bakalım. Sol tarafa atarsak burada da x kare eksi x artı üç x'ten artı iki x oldu. Eksi bir de artı bir geçti. Burası artı bir büyüktür sıfır diyoruz. E bu parantez karedir. Tam kare ifade. X artı birin karesi büyüktür sıfır dersek burada bütün sayılar var ama x yerine eksi bir yazamayız. Çünkü buradan sıfır gelecektir. Bütün reel sayılardan artı birin farkına eşittir. Ama bunu sıfır yapan değer de eksi birdir. Şimdi diğerine göre işlem yapalım. İkisinin nasıl olsa kesişimini alacağız burada. Tablo yaptığımızı düşünelim. Köklerimiz eksi iki ve bir bölü ikidir. Bu şekilde yazdık. E baş katsayı pozitif olduğuna göre artı ile başlıyoruz. Artı, eksi, artı oldu. Diğerinde tamamen hepsi pozitif olduğu için ayrı bir satır açmadık ona. Sıfırdan küçük olan yer olması lazım. Bu ifade sıfırdan küçük. Öyleyse eksi iki ile bir bölü iki arasında olacak. Ancak eğer biz eksi bir yazarsak burada sıfır çıkacağı için bunu atmamız gerekiyor. Çözüm kümesini yazmak istersek Eksi ikiden eksi bir bölü ikiye kadar bunun içerisinden eksi birin çıkarılmasıyla elde edilen kümedir. İki ayrı eşitsizlik halinde yazalım. dört büyüktür x eksi iki bölü x artı bir. E bunu sağ tarafa alalım. sıfır büyüktür x eksi iki bölü x artı bir eksi dört. Payda eşitlersek burada x eksi iki eksi dört x eksi dört bölü x artı bir. Yine bu ifade küçüktür sıfır olacak. Düzenlersek sıfır büyüktür. Şurası eksi üç x. Burada da eksi altı var. Alt tarafta da x artı bir olur. Diğerine bakalım burada. X eksi iki bölü x artı bir büyüktür eksi bir. Sol tarafa atarsak x eksi iki bölü x artı bir artı bir büyüktür sıfır olur. Payda eşitlersek x eksi iki artı bir ile çarpıp x artı bir bölü x artı bir oldu. Büyüktür sıfır. Düzenleyelim. iki x eksi bir bölü x artı bir büyüktür sıfır. Bunları sıfır yapan değerlere bakarsak sıfıra eşitlersek bunu x eşittir buradan eksi iki bulunur. Alt tarafta da x eşittir eksi bir. Diğerinde bir bölü iki var ve yine payda da eksi bir var. Şimdi tablo yapalım. X'e bağlı. Birinci satır, ikinci satır, birinci eşitsizlik, ikinci eşitsizlik. En küçük değer burada eksi ikidir. Ondan sonra eksi bir var ortak. Bir de bir bölü iki var. Birincisinde eksi iki ve eksi bire işaret koyuyoruz. İkincisinde bir bölü iki ile eksi bire işaret koyuyoruz. Burada ifadeye baktığımız zaman pay kısmında işaret eksi baş katsayı, payda da artı. Eksi ile artının bölümünden eksi geldiği için eksi ile başlıyoruz. Burası da eksi olacak. Artı tekrar eksi oldu. İkinciye gelelim. Burada iki baş katsayı da pozitif, artı ile artının bölümünden artı geldi. İşareti de değiştiriyoruz. Eksi, bir daha değiştirdik. Artıya artı oldu. Şimdi birinci eşitsizlikte bizim ifademiz sıfırdan küçük. Yani eksiye bakıyoruz. İkincisinde sıfırdan büyük, artıya bakıyoruz. Eksiye artı olan kısma bakıyoruz. Eksiye artı, başka bir de eksiye artı burada var. Bu sayı aralıklarındaki en büyük negatif tam sayı, eksi ikiden küçük olan en büyük sayı eksi üçtür. bir bölü ikiden büyük olan da en küçük pozitif tam sayı da artı birdir. Çarpımlarından eksi üç gelir. İki ayrı eşitsizlik haline getirelim bunları. Sonra sistem çözelim. X artı bir büyüktür x eksi iki bölü x. Aynı zamanda x eksi iki bölü x büyüktür eksi x.
Bunu sol tarafa alalım. X artı bir eksi x eksi iki bölü x büyüktür sıfır oldu. Payda bir olduğu için x ile genişleterek düzenleyebiliriz. X kare artı x, buradaki de ifadeyi çıkartırsak eksi bütün paya yayılır. Eksi x artı iki olur. Alt tarafta x oldu. Büyüktür sıfır. Düzenlersek bunu artı x eksi x'i götürür. X kare artı iki bölü x büyüktür sıfır olur. Eksi x'i sol tarafa alalım. X eksi iki bölü x artı x büyüktür sıfır. Paydası bir, x ile genişletiyoruz. X kare artı x eksi iki bölü x büyüktür sıfır. Üst tarafı çarpanlarını ayırırsak x artı iki çarpı x eksi bir bölü x büyüktür sıfır oldu. Bu eşitsizlikleri sıfır yapan değerlere bakalım. X kare artı iki asal polinomdur. Sıfıra eşitlendiğinde reel sayı çıkmaz. Dolayısıyla bu sürekli olarak artı olacaktır. Bunu sıfıra eşitlersek x eşittir sıfır olur. Buradaki değerler x eşittir eksi iki, x eşittir bir ve payda da x eşittir sıfır vardır. Buraya tablomuzu yapalım. Sayılarımız sıfır, eksi iki, bir ve sıfır. Eksi iki, sıfır, biri bu şekilde yaptık. Birinci satır, ikinci satır. Birinci eşitsizlik, ikinci eşitsizlik. Birincisinde sadece sıfır vardır. İkincisinde hepsi var. Eksi iki, sıfır ve bir vardır. Baş katsayı pozitif, bu da pozitif. En son artıyla başlıyoruz. Eksi, eksi oluyor. Burada da baş katsayılar pozitif, bölümlerinden pozitif geldiği için artıyla başlıyoruz. Eksi, artı, eksi şeklinde gidiyor. Eşitsizliklere baktığımızda her ikisinin de pozitif olduğunu görüyoruz. Büyük sıfır, büyük sıfır, artıya artı olan kısmı alıyoruz. O da burasıdır. Buna göre çözüm kümesi birden artı sonsuza kadar olan bütün sayılardır. Çarpanları ayırırsak sekiz, ikinin üçüncü kuvveti iki küp farkı var. X eksi iki çarpı x kare artı iki x artı dört büyük eşit sıfırdır. Buradan herhangi bir reel kök gelmez, sürekli olarak pozitif olur. Bunu buradan iptal edebiliriz. X eksi iki büyük eşit sıfır eşitsizliğine indirgenir bu. Diğer tarafta da x kare parantezini alırsak x artı dört olur. Küçük eşit sıfır. Burada köklerimiz x eşittir iki. Burada da x eşittir sıfır. Çift katlı kök var. Aynı zamanda x eşittir eksi dört. Tablomuzu yapalım. Birinci eşitsizlik, ikinci eşitsizlik. Bu şekilde diyoruz. Köklerimiz iki, sıfır ve eksi dört. En küçüğü eksi dört. Ondan sonra sıfır var. Bir de iki var. sıfır ikincisine göre çift katlı kök olduğu için bu şekilde gösteriyoruz. Alt tarafta. Üst tarafta ise sadece iki bizim kökümüz. Bu şekilde gösterdik.
Şimdi baş katsayı burada pozitif olduğu için artı, eksi, eksi, eksi diyoruz. Yine burada baş katsayı pozitif, artı, artı, çift katlı kök değiştirmedik. Artı, daha sonra da eksi olarak gidiyor. Eşitsizlikte birincisi artı, ikincisi eksi olan yere bakıyoruz. Artıya eksi olan e, durum burada yoktur. Aralık olarak bir çözüm gelmeyecek ancak sınır değerleri kontrol edebiliriz. Eksi dördü alıp birincisinde yazdığımız zaman burada eksi olduğunu görüyoruz. Burada sıfır yapıyor ikincisini ama birincisinde eksi olan bölgede negatif yapıyor. Burada pozitif olması lazım veya sıfır olması lazım. Bunu attık. sıfır burada sınırdadır. Birinci, e, ikincisinde sıfır yapar. Ancak birincisine baktığımızda yine eksi bölgededir. Bunu da atıyoruz. Bu sefer ikiye bakalım. iki birincisini sıfır yapıyor. Ancak ikincisini negatif yapması lazım. Artı olan bölgenin içine düştüğü için artı yapacak, eksi yapmayacak. Dolayısıyla hiçbir tane sayı bunu sağlamaz. Çözüm boş kümedir. Cevap sıfır adet sayıdır. Birinci eşitsizlikteki soldaki payda x eksi birin parantez karesidir. Burada da iki parantezini alırsak ikiler sadeleştiğinde x kare eksi altı x artı beş olur. Çarpanları ayırırsak x eksi beş çarpı x eksi birdir. Hepsini sol tarafa alalım ve payda eşitleyelim. Bir tanesinde x eksi bir çarpı x eksi bir var. Burada x eksi bir çarpı x eksi beş var. Birincisini sadece x eksi beş ile çarparsak, x eksi birin karesini x eksi beş ile çarparsak, diğerinde de bir bölü diyelim. X eksi beş çarpı x eksi bir var. Bunu da x eksi bir ile çarparsak paydalar eşitlenir. Diğer taraf büyük eşit sıfır olur. Üst tarafta x eksi beş, eksiyle işlem yaptığımız zaman eksi x artı bir, alt tarafta da x eksi birin karesi çarpı x eksi beş olacak. Büyük eşit sıfır. Bunlar gider. Eksi beş artı birden eksi dört gelir. Diğerine bakalım. iki bin ya da iki bin bir olması fark etmez. Tek veya çift olması önemli. Buraya iki dersek karesi çifttir. Burada çift katlı kök vardır. Burada da tek katlı kök. X eşittir üç ve x eşittir eksi dört bunların köküdür. Bunlara uygun olarak şimdi tablomuzu yapalım. Birinci eşitsizlik, ikinci eşitsizlik bir, iki. En küçük sayı buraya baktığımız zaman bunu sıfır yapan değerlerde eksi dörttür. Eksi dördü yazdık. Ondan sonra burada x eşittir bir var. X eşittir beş ve üç var. bir yazıyoruz. üç, daha sonra da beş. Birincisinde kritik noktalar bir ve beştir. Bu şekilde işaretleyelim.
Burada bir, burada da beş. Ancak çift kuvvet olduğundan dolayı çift katlı kök var. İki tane çizgi çiziyoruz. Diğerinde, ikincisinde üç ile eksi dörttür sıfır yapan değerler. üç ve eksi dört dedik. Burada iki bin olduğuna göre çift kuvvet, üçte de çift katlı kök var. Buraya bu şekilde yazdık ve böyle oldu. Birinci eşitsizliğimize baktığımız zaman burada baş katsayılardan pozitif gelecek. Yukarıda eksi var. Öyleyse eksi işaretiyle başlıyoruz. Eksi, burası artı artı oldu. Çift katlı kök olduğu için değiştirmedik. Artı olarak devam ediyor. Diğerine baktığımızda her ikisinde de baş katsayı pozitiftir. Artıyla başlıyoruz. Sonra değiştirmiyoruz. Çift katlı kök olduğu için artı artı, en son eksi olarak yazarız. Şimdi burada birinci eşitsizliğimizde sol tarafa aldığımız için büyük eşit sıfır dediği için artıyı alıyoruz. İkincisinde de eksiyi alıyoruz. Artıya eksi olan bölüm burasıdır. Başka da herhangi bir bölüm yok. Çözüm kümesini yazacak olursak eksi sonsuzdan eksi dörde kadar, eksi dört burada köşeli parantez olarak alabiliriz. Çünkü eksiden artıya geçerken sıfırlamış. Burada kök olmuş. Diğer tarafta bu sıfırlanırken burada artı bölgenin içerisinde. Zaten birincinin artı olması gerekiyor. Kabul ediyoruz. Birleşim diyoruz. biri alabilir miyiz? bir zaten burada paydada, beş de paydada. bir ile beş alınamaz. üçü kontrol edersek üç, bir, ikinciyi sıfır yapan değer. Birincide de yine artı olan bölgede bunu da kabul edebiliyoruz. Dolayısıyla üç elemanını da buraya ekleyebiliriz. İkinciyi sıfır yaparken birincide de pozitif çıktığından dolayı. Bu ifadeyi ortak paydadan kurtarırsak x kare bölü x'ten x gelir artı bir bölü x. Burada değişken değiştirmeyi de kullanabiliriz. Buna a dersek a kare eksi a eksi iki var. A kare eksi a eksi ikiyi çarpanlara ayırırsak a eksi iki çarpı a artı bir olacağından bu ifadeyi tekrar x cinsinden düzenlediğimizde x artı bir bölü x eksi iki çarpı x artı bir bölü x artı bir olacaktır. Büyük eşit sıfır. Diğerine bakacak olursak burada da üçün karesi dediğimizde iki kare farkı var. Bunları da yazacak olursak x eksi dört bölü x eksi üç diyelim. Diğeri de x eksi dört bölü x artı üç olacaktır. Küçüktür sıfır. Buradaki denklemlerde, eşitsizliklerdeki ifadeleri düzenleyelim. Paydalar bir olduğu için yazarsak ikinci dereceden ifadeyi x kare eksi iki x artı bir bölü x olur. Çarpı diğeri de x kare artı x artı bir bölü x olacaktır. Büyük eşit sıfır. Diğerine bakacak olursak x kare eksi üç x eksi dört bölü x çarpı diyoruz. X kare artı üç x eksi dört bölü x küçüktür sıfır.
Birinci eşitsizliği şuraya alalım. Bu x eksi birin parantez karesidir. X eksi birin karesi çarpı. Şunu iptal edebiliriz çünkü bu asal polinom. Bunun diskriminantı negatif. Herhangi bir şekilde bir ifade bunu sıfır yapmaz. Baş katsayı pozitif olduğu için hep artıdır. Sonuca tesir yoktur. İptal ettik. Alt tarafta x kare var. Büyük eşit sıfır diyebiliriz. Diğerine bakacak olursak burada da x kare eksi üç x eksi dört var. Çarpanları ayırdığımız zaman x eksi dört çarpı x artı bir yapar. Diğerini aynı şekilde çarpanlara ayırırsak x artı dört çarpı x eksi bir yapar. Alt tarafta x çarpı x'ten x kare olur. Bunların köklerini yazalım. Burada x eşittir bir gelir. Buradan da x eşittir sıfır. X eksi dört x artı dört olduğu için x eşittir eksi artı dört. X artı bir x eksi bir olduğu için x eşittir eksi artı bir var. Yine burada çift katlı kök sıfır var. Tablomuzu buna göre yapalım. En küçük sayımız burada eksi dört. Eksi dörtten sonra eksi bir var. Sonra sıfır, bir ve ondan sonra tekrar dört geliyor. Birinci satırımız, ikinci satırımız, birinci eşitsizlik, ikinci eşitsizlik. Birincisinde bir çift katlı köktür. Bu şekilde gösterelim. Aynı şekilde sıfır da çift katlı köktür. Bu şekilde gösteriyoruz. İkincisinde bunu aşağı indirelim şimdi. İkincisinde artı eksi dört ve artı eksi bir var. Bir de sıfır var. sıfır yine çift katlı kök olduğu için buradan aşağıya çift indirelim. Eksi dört, eksi bir ve artı dört de yine işleme gelecek. Bunlar tek katlı kökler. Baş katsayıya bakalım şimdi. Birincisinde her ikisi de çift kuvvet olduğundan dolayı artıyla başlayacağız. Artı, burası artı. Değiştirmiyoruz. Sürekli olarak artı olarak gidiyor. Zaten en başta bunlar parantez kuvvet olduğundan dolayı çift kuvvet her zaman artı çıkacak. Ancak sıfır haricindeki sayıları alacağız. Bunu daha sonra düzenleyebiliriz. Buraya geldik. Bu ifade küçüktür sıfırdı. Bütün bunları açacak olursak baş katsayı pozitif, bu da pozitif. Artıyla başlıyoruz. Kök gördükçe işaret değiştiriyoruz. Eksi, artı, çift katlı kök değiştirmedik. Eksi, artı oldu. Tabloyu tamamladıktan sonra sınır değerlere bakalım. Artı bir, eksi bir ve sıfır burada eşitliğin olmadığı bir eşitsizliğe ait olduğu için bunlar zaten çözüme ait olmayacaklardır. Eksi dört ve artı dörde bakalım burada.
Eksi dört ikinci eşitsizliği sıfır yaparken birincisini pozitif yapıyor, alınabilir. Yine aynı şekilde dört ikinciyi sıfır yaparken birinciyi pozitif yapıyor, alınabilir. Aralık olarak dersek eksi dört dahil eksi bir hariç aradaki sayılardır. Bir de bir hariç artı dört dahil aradaki sayılar. Bunlar birbirlerinin simetriğidir. Birileri eksi ise artıları diğer tarafta var. Topladığımızda sonuç sıfır olacaktır. Buradaki a ile b parantezlerin içini sıfır yapan değerlerdir. X eksi üçü sıfır eşitlediğimiz zaman x eşittir üç. Bunu sıfır eşitlediğimiz zaman x eşittir eksi bir bölü ikidir. A eksi bir bölü ikidir. B de üçtür. Topladığımız zaman a artı b beş bölü iki olarak bulunur.